Evet, tekrar sizlerleyiz değerli konuklar. Bursa'da Medya TV canlı yayınıyla Adalet Mahallesi'nde neler oluyor neler. Muhtarımız 100 gün sonra Söz Muhtar'da programında Bursa'da Medya'da buluştuk. Önemli yorumlarınız var, kıymetli yorumlarınız var. Her birinin değeri bizler için apayrı. Ne söylerseniz söyleyin, biz basının hepsini absorbe edebilecek kabiliyetteyiz. Biliniz ki sizin parayla satın aldığınız basın değiliz. Bizi daha satın alacak para tedavüle çıkmadı. Zannediyorum ki çıkmayacak da. Asiye Tamirci. Ya ben bir şey hatırlayamadım da size sormak istedim. Seçim günü eşinin yanında yüzüne para çarpılan adam kimdi? Burada seçim sürecinde basını satın almak isteyen, git buradan diyen adamlar vardı. Ama aldılar paraları, sonra elinde kaldı paralar, satın alamadılar. Selamlar olsun buradan. Yorumlar için teşekkür ederiz. Yani siz de bunları zaten çok gerçekçiyle biliyorsunuz ama o zaman çünkü siz de kayığın bu tarafındaydınız. Daha sonra kayıktan atladınız, istifa ettiniz. Haberleri bize muhtarımızdan geldi. Ve Memduh Üzül. Memduh Üzül. Azalarımızdan.
Sevgili Azam.
İyi yayınlar dilerim. Kucak dolusu sevgiler, selamlar ve Ayten Keremoğlu önderliğinde Adalet Mahallesi çok güzel olacak.
Teşekkür ediyorum.
Hayırlı akşamlar dilemiş. Ayhan Can, kusura bakmayın, Hatay'dan yayına bağlanma sorunu yaşadım, yaşıyorum diyor. Tekrar bağlantı sıkıntısı yaşandı. Canlı yayına görüntülü alamadık ama sesinizi duyduk. Biraz sonra da fotoğrafınızı ekrana şu anda getiriyoruz Sayın Reji'ye. Teşekkür ederim. Evet, ülkemizin her karış toprağına can feda. Şu anda Hatay, diğer diğer illerden, Bursa'dan selam olsun. Güzel yürekli insanlara, mert, delikanlı, özü sözü bir insanlara selam olsun diyelim. Ayhan Can abimize ve kıymetli müstakbel eşlerine selamlarımızı iletiyoruz. Hayırlı akşamlar efendim.
Küçük bir şey.
Tabii efendim, buyurun.
Ayhan abimiz bir düğüne gitti eşiyle birlikte. Genç evlilere sonsuz mutluluklar diliyorum. Ömür boyu mutlu olsunlar. Saygı, sevgi çerçevesi içerisinde.
Evet, Bursa'nın Uludağ'ından Hatay'ın denizine, dağına selam olsun diyelim insanlarına. Evet.